E hani Naci taşınacaktı oraya?
Kısmet değilmiş. Hem kardeşim dönüyor benim. Naciye üzülecek halim yok herhalde.
Ama o zaman uzağa gidecek o çocuk.
Gitsin, ne yapayım? Siz bir şey yediniz mi?
Hallettik biz o işi abla.
İyi tamam. Yatıyorum ben, çok yorgunum.
Ne olacak bunların hali? Nasıl evlenecek bu kız Han?
Onlar bir yolunu bulur baba. Sen sıkma canını.
Sıkarım. Naci her yolu denedi bu kız için. Ama olmuyor işte. Daha nereye kadar dayanacak o çocuk bilmiyorum oğlum.
Üf, abla ya bana niye daha erken haber vermiyorsun sen? Ben okuldan erken çıkar gelirdim.
Tamam Neriman, Allah aşkına toz içindeyim. Duş almadım. Çekil, uzak dur.
Vallahi orasını ben hiç ilgilenmiyorum. Çünkü ben çok mutluyum. Sensizken her şey o kadar kötüydü ki hepimiz çok mutsuzduk yani gerçekten.
Ben de Neriman, ben de.
Ya.
Ay, çok özledim sizi.
Biz de seni çok özledik. İyi ki geldin. Merhaba Esat abi.
Merhaba Neriman, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi ev gezelim.
Hadi gezelim.
Hazır mısın buna?
Evet, hazırım.
Ben biraz çok heyecanlıyım.
Hadi.
<laughs> Oh, bir şey diyeceğim. Terliklerini beğendin mi?
Terliklerime bayıldım çünkü evle en uyumlu kişi benim şu anda.
Pembe olmuş.
Evet, pembe olmuş.
Çok güzel terlik almışsın.
Evet, çok güzel.
Ayağına tam değil mi?
Tam bak.
Tamam. Evet. Evet. Bu benim yemek masam. Şimdi fikrini alalım. Nasıl, beğendin mi, güzel mi?
Oo, çok güzel de büyük değil mi sizin için ya böyle?
Değil Neriman. Değil, çünkü bütün aile bu masada toplanacağız. Ben size çok güzel yemekler yapacağım. E, hatta yarından itibaren başlıyorum. Evet. Herkes bilen ailesinin ne kadar güzel bir sofrası varmış görsün. Böyle ne kadar sıcak bir yuvası varmış bilsin istiyorum. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Uf, çok güzel bir fikir geldi. Sen ablamlara gidiyorsun, yarın akşam yemeğe bekliyormuş Gülben ablam diyorsun. Gülben'in dönüşünü kutlayacakmışız de. Tamam mı?
Gülben. <laughs> Canım onu başka zaman mı yapsak acaba? Hayır, şimdi sen de çok yoruldun ya ondan.
Evet evet bak yani yarın değil de şöyle bir iyice yerleşince sen rahat rahat.
Ha?
Hem Safiye ablam gelir yardım eder.
Evet.
Hayır. Hayır ablam hiçbir şey yapmaz. Her şeyi ben tek başıma kendim yapacağım. Ablam benimle gurur duyacak. Ha, hatta e, Rüya ile Kıvırcık, e, Rüya ile Esra. Esra da haber vereceğim. İkisine de haber vereceğim.
Ablam abartmasam mı sanki?
Ablan cesur Neriman. Korkmuyor. Hadi git ablamlara haber ver. Hadi hadi hadi.
Gidiyorum o zaman.
Hadi.
Gittim bak.